Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra yine video çekiyorum. Bu sefer uzun zaman oldu çünkü birkaç sorun oldu. O yüzden çekemedim video. Ama video çekmem için bana yardım eden birisini aradım ve geldi. Arkadaşlar bir saniye. V U ve arkadaşlar hesabı böyle göstereyim direkt. 30.000 kupa, benden biraz daha fazla. Ve 83.000 kupa. Bakın en çok kupaları bunlar. Yani helal olsun diyor. 4. Tamam arkadaşlar. Ve kendisi yani düşük biraz. Yani gizemli olmuşum ve kayıtlarda da geçmişim. Ama bayağı fazla 3'e 3 zaferi var. 17 seri var sözü. Ve koltuğu bayağı seven bir kişi. Ve yazdığına bakın. Tamam. Abone olun lütfen. Hadi neyse. Arkadaşlar duydunuz değil mi? Ve ben hazıra basıyorum. Duyduğunuz gibi abone olun. Arkadaşlar. Helal olsun. Kendisi bana yardım ettiği için. Siz de yardım etmek istiyorsunuz. Yorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. İlk maçı geçtim çünkü arkadaşlar bayağı garip bir şey var. Göstermem gerekiyor. Çünkü bayağı garip bir şey fark ettim. Brawl Stars neden yaptığını bilmiyorum. İlk maçı kestim ama üçüncü olduk. Bir kupa aldık. Arkadaşlar bu ne? 23 saatçi nedir? 18 saatçi var. O bir sadece suikastçılar var da buraya giydiğinizde sınıfa bakın tank var bir tane. Ama destek karakteri yok. Alan kontrolcülerde Jesse var. Yüksek hasarcılarda var bir tane ve alan kontrolcüleri var bir tane. Ama şey yok. Keskin nişancılar. Onlar yok. Bir de alan kontrolcüler var. Bu arada kupa 30 bine gireceğim. Az kaldı. Tamam hadi. Devam. Hatta arkadaşlar savaşta bu oynayayım. Oynayalım diyorum. Başlattım mı? Birisini almam gerekiyor yanıma. Merikon gelecekse gelsin. Aa geldi.
Ve tamam arkadaşlar, anlattım bizimkiye. Bizim aldığımız. Ah, hayır. Hayır. Rico olmam, hayatta almam bu haritada. Ya ben burada Mortis alamam. Bizim kalmış. Stu oynayacağım. Keşke sözü olsa. Hadi. Oynuyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi bizi videoda çıkmak istiyorsanız ID'nizi yazmayı unutmayın yorumlara. Sizi ekleyip sizle konuşup hangi saatte yapacağımı söyleyeyim. Yoksa hiçbir türlü yapamıyoruz. Hiçbir türlü. O yüzden bunu da söylemekle bitmeyeyim. Bu arada baya ben burada kaleci olarak kalacağım. Vallahi hiç şey yapmak istemiyorum. Abi Dynamike. Vallahi ben çalıya girdim. Hiç kimse beni görmez diye. Dynamike neydi? Neydi o? Bu arada oynayamıyorum. Bir bazı tuşlara basıp duruyorum. Bu da sinirimi oluyor. Sinir oluyorum. Tamam. Oğlum Dynamike, şimdi ne yapacaksın? Az önce beni öldürmüştün. Oğlum şimdi ne yapacaksınız? Oh kudurun. Oh attık mı? Attık. İşte bu, helal olsun. Bakın az önce bir şeyler oluyordu tuşlara, o yüzden yapamadım. Abi hayır, ultim gitti, ultim gitti, ultim gitti. Üf üf, Mortis kudurtmaca. Üf. Hayır. Oo! Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bizim takım helal olsun. Bayağı iyi oynuyor. Bu arada ulti basacak ya. Aa. Aha. Tamam, geç geç git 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 git. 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 Hadi hadi ilerle. İlerle ilerle ilerle. İlerle ilerle Mortis Mortis ne yaptın ya? Ah, at. Mortis ne yaptın ya? Oo. Ne oluyor? Attı. Helal olsun lan. Baya saçma maç. İlk. Tamam arkadaşlar. Tamam. Az önceki maçı gördünüz. İlk başta da benim ateş etme bu tuşum bozuktu. O yüzden bunu basıyordum. O yüzden gol yedik ama artık gol yemek yok.
Ah ya şey bayağı sıkıntı ya. Bu arada sadece suikastçı ve birkaç karakter var ya. Bu bayağı güzel olmuş. Bakın ne yapacağım. Adamın hiç beklemediği bir anda atacağım ileriye. Atmasın Goba'da öldü Mortis. Cordelius bayağı sıkıntı ya, öldü. Öldü, bayağı sıkıntı ama bayağı. Öldü lan bu Cordelius'u. Mortis. Helal olsun bu arada Mortis'e. Ben bekliyorum burada bu arada. Adamlar her an. Bir saniye arkadaşlar. Evet. İlk maçı geçtim çünkü arkadaşlar bayağı garip bir şey var. Göstermem gerekiyor. Çünkü bayağı garip bir şey fark ettim. Brawl Stars neden yaptığını bilmiyorum. İlk maçı kestim ama üçüncü olduk. Bir kupa aldık. Arkadaşlar bu ne? 23 saatçi nedir? 18 saatçi var. O bir sadece suikastçılar var da buraya girdiğinizde sınıfa bakın tank var bir tane ama destek karakteri yok. Alan kontrolcülerde Jesse var. Yüksek hasarcılarda var bir tane ve alan kontrolcüleri var bir tane. Ama şey yok. Keskin nişancılar. Onlar yok. Bir de alan kontrolcüler var. Bu arada kupa 30 bine gireceğim. Az kaldı. Tamam hadi. Devam. Hatta arkadaşlar savaşta bu oynayayım. Oynayalım diyorum. Başlattın mı? Birisini almam gerekiyor yanıma. Merikon gelecekse gelsin. Aa geldi. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devamı gelecek. Ama bugün bu kadardı ve izlediğiniz için arkadaşlar görüşürüz. Ve arkadaşlar kapanışta videoyu görmek istediğiniz için bakın ne gelecek. Bayağı üzgünüm. Ödül iyiydi ama daha iyisi gelebilirdi.
So, why stop at spinning the wheel when you can spin the Boom Guy?
Bakın. Ne dediğini anlamıyorum. Anlayanlar var mı?
You go.
Ne gelecek? Ben biliyorum ne geleceğini ama.
Ooh,
Aa,
six angelic drops. And
six.
there will be only assassins playable today.
Sadece suikastçı zaten gösterdim size.
And if you get 200 million brawlers takedowns, where are the rewards, Marcel? Wait. Ah! They're here. You get either this profile icon, what is this?
Ödüller Fix, 987 güç puanı ve Murphy simgesi. Murphy simgesi güzel ama Fix almamız lazım.
987 power points, or things for free.
Fix olanlar ne olacak çok merak ediyorum.
Things for free?
Ben de Fix var.
Things for free?
Ve işte böyle video.
Hello again.
Ve görüşürüz.